Selam arkadaşlar.
Abi ne yapıyoruz? Şeye benzedim la böyle ben. Mehmet Usta var ya. Mehmet Usta.
Bugün Selo'nun Mahsulleri serisine başlıyoruz.
Mahsulleri. Sela'nın mahsulleri.
Şimdi Mart ayına girmiş bulunmaktayız ve genelde Mart ayında artık filizlendirme vakti.
Kediler, kediler. Ha pardon. Ben kedilere takıldım da Mart ayı kedilerin ayı.
Hiçbir fikrim.
Kedilerin çiftleşme ayı.
Ha, tamam. İşte bizim de filizlendirme ayımız olacak. Şimdi ne var?
Mehmet Usta bugün domates. Burada tomat diye geçiyor arkadaşlar.
Evet.
Bu da fleur, çiçek.
Evet, çiçek. Yeni kelime öğrenmiş bulunmaktasınız.
Evet.
Şimdi bunların filizlendirme aşaması var. Ee, evet, o benim asistanım.
Şimdi onları ben bilmediğim için Selin bize anlatacak.
Şimdi e, üç tane e, yöntemle yapabilirsiniz. Biri toprakla, biri kağıdın içinde, şey e, ne deniyor buna?
Peçete.
Peçetede, biri de pamuğun içinde. Biz çocukken pamuğun içinde, e, biz çocukken bunun <laughs> içinde filizlendiriyorduk bir şeyleri.
Evet.
Şimdi tekrar deneyeceğiz. Hem de bunu, evet, bu aşamaları e, takip etmek için <laughs> bu aşamaları takip etmek için Instagram'dan takip edin beni.
Bakalım olacak mı? Ben çok bilmiyorum.
Çünkü bir tane daha video yapmayacağım. Hani mahsuller ne oldu falan diye. O yüzden Instagram'dan.
Belki yaparsın be mahsullere.
Bilmiyorum.
Açıldı mı açılmadı mı mahsuller?
Tamam işte onu Instagram'da takip etsinler.
He, oradan Instagram'dan ee, takipçi kastı bile be.
Evet, takip edin çünkü oradan devamlı birinci gün falan fişman beş gün on gün öyle paylaşacağım. Şimdi başlıyoruz.
Tamam, ilk önce ne yapıyoruz hocam?
İlk önce Hüseyin Bey bunu ikiye böyle bölecek. Ve bunun içinde filizlendirme aşamasını yapacağız. İlk önce saksıya koymayacağız çünkü bunun içinde olacak.
Tamam. Ver hocam.
Coca-Cola reklam değildir ama ve lakin yani reklam yapmak istiyorsanız kesinlikle.
Yo, boykot ediyoruz biz. Coca-Cola'yı yerde bulduk ondan.
Şimdi ilk etapımızda bu şişeyi, böyle gördüğünüz bir şişe, böyle ortadan ikiye ayıracak ve bunun içinde ilk aşamasını e, filizlendirmek için ilk aşama olacak. Toprağın içinde, bunun içinde olacak yani.
Evde denemeyin.
Buyurun. Deneyin, deneyin.
Yok be, denemeyin. Şeyi kesmeyi denemeyin ya.
E kim kesecek o zaman?
Vallahi bilmiyorum be.
Yavaş. Elinize, kolunuza, masanıza dikkat edin.
Tabii ben ıslattım bile masayı.
Olsun, önemli değil. Bir de biz su almadık. Ben hemen su almaya gidiyorum.
Hadi bakalım.
Her zaman çiçeği Filizlendirmeden önce tohumu koyduğumuzda muhakkak sulamanız gerekir. Şimdi göstereceğim zaten size. Ben mahsulleri çok severim. Ekim işlerini çok severim. Çiçekleri, böcekleri çok severim.
Bir beni sever.
Tamam. Olacak inşallah.
Aşkım ben bu şey kesme işinde sanırım yokum ya.
Asistanım olarak yapman gerekiyor. Aşkım bir saniye. Hayır hayır bir saniye. Mik düştü. Ay video düştü, kamera düştü.
Şimdi kestik bunlar.
İki şişemiz oldu. Bu kadar olması da yeterli yani. Çok da önemli değil şu şekilde. Şimdi biri sana, biri bana. Sen domates mi ekmek istersin, çiçek mi?
Domates. Yiyeceğim şeyleri ekerim ben.
Al o zaman.
Gene de okuyor. Bil- bilgilendiriyor kendini.
Avagi, avagi, avagi. Okey, d'accord. Tamam, açabilirsin.
Nasıl açıyoruz? Böyle al, parul
Evet, ağaç. Onu bantlayacağız. Zaten hepsini ekmeyeceğiz. Aa durun bir dakika, bir dakika. Aa, aa skandal bir şey unuttum. Toprağımızı böyle bir şey aldık. doksan dokuz kuruşa.
Ha, doksan dokuz kuruştu.
Oha. Neyse buralardan alsan. Şimdi al. Buraya böyle bu şekilde koyacaksın.
Kaç gram koyayım hocam?
Aşkım koy işte. Şimdi elinizi korkak alıştırmayın. Elinizle böyle dağıtın. Toprakla iletişim kurun.
Aynı iletişim önemli.
Çünkü toprak enerjiyi çekermiş derler. Benim enerjimi çekiyor. Biraz daha. Hı. Oha. Tamam, şu an bunun için tamam.
Tamam.
Şimdi sonra burasını oyuyoruz bu şekilde.
Hmm.
Gözüküyor inşallah, gözüküyordur.
Dur.
Bu şekilde oyuyoruz böyle. Parmaklarımızla böyle yol yapıyormuş gibi düşün. Tamam.
Kaç tane filiz atayım içine?
Burasını böyle sulayın. Toprağımız sulu olsun. Zaten bu suluydu çünkü dışarıdaydı.
Hmm, buharlaşmıştı.
Ama olsun. Evet olsun. Tamam, bunu böyle suladık. Şimdi eline al filizleri böyle. Birkaç, oh. Birkaç tane dedim, yarısını boşalttı. Şimdi aldın mı? Tamam tamam, önemli değil. Şimdi böyle serpiştir. Mırmırık falan serpiştiriyormuş gibi. Tamam, süpersin. Tamam, yavaş. Tamam, olmayan yerlere de koy. Mesela burada yok. Tamam, süper. At gitsin. Ha, tamam.
Daha içinde var mı?
<laughs> Aşkım hepsini ekemeyiz. Aşkım ağaç mı orman mı yetiştiriyoruz? Şimdi sende sıra. Ellerini batır biraz.
Haydi.
Kenardaki toprakları bunların üstüne at ve birazcık bastır.
Ben böyle tutayım istersen. Heh, süper. Tamam, birazcık bastır. Ay, tohumlar çok fazla da gözükmesin. Heh, tamam, süper. Bu birinci ekimimiz oldu. Bu deneyin ismi toprakta deney. Ya bunun olmama ihtimali zaten sıfır.
Neden?
Yani olacak kesin. Olmama ihtimali mi dedim? Ne dedim?
Olmama ihtimali sıfır dedim. Kesin olacak yani.
Evet, kesin olacak. Aşkım toprakta.
Allah Allah.
Ama bakalım bu şey deneyi olsun. Mesela hepsini aynı gün yapıyoruz ya şu an.
Hangisi daha çabuk oldu?
Hangisi? E, aynen öyle. Tamam, bu birinci.
Tamam.
Toprakta okey. Böyle göstereyim. Bu şekilde küçük bir toprak.
Toprakta. Top dalında.
<laughs> Tamam, bunu kenara koyduk.
Tamam.
Şimdi aynı şekilde e, aynı şekilde çiçeklerimizi yapıyoruz şimdi.
Tamam gel.
Birazcık koy. Bu da çiçek. Bu benim çok sevdiğim bir çiçek.
Flo. Çiçeği.
Böyle göstereyim. Bu çiçeği çok severim. Ve pembeymiş.
O çiçek de seni sever mi?
Evet.
Nereden biliyorsun?
Çünkü biliyorum. Aşkım tamam, çok koyuyorsun. Aşkım yemek tarifi mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun? <laughs>
<laughs> Şimdi ben Usta. Aynı taktiği mi uyguluyoruz bunda da?
Evet.
Tamam o zaman. Aç ucunu Mehmet Usta.
Burasını açtım.
Tamam.
Biraz suluyor oraya. Sen bunu açabilirsin paket istersen.
Tamam. Paketi açıyor o zaman ben.
Tamam, çekil.
Paketi açtım.
Çekilin yoldan bir bela geliyor.
Oo.
Hmm.
Devamını söyleme, telif yeriz.
Tamam. Zaten her
Ya bu teliflerden başımız ne ağrıyor ya?
Vallahi ya.
Para da kazanamıyoruz zaten.
İzleyin. Sonuna kadar videolarımızı izleyin.
Yani nasıl ekim yapı nasıl ekim yapılır görün işte yani.
Önemli olan o. Tamam, koy.
Daha ne yapalım size?
Şimdi ama bayağı koy çünkü çiçek çoklu çoklu olsun. Aşkım o kadar da değil. He, aynen. Yavaş yavaş. Aşkım bütün paketi boşalttın.
E ne yapayım?
Hepsini boşaltma. İç içe olursa olmaz öyle. Tamam, buralara da koy. Buraya hiç gelmedi.
Tamam.
Tamam. Kapatıyoruz. Bu da çiçeğimizin kabı. Bunların üstüne yazalım, unutmayalım. Şimdi domates diye çiçek sanıp sonra yemeyelim çiçekleri. Şimdi bunun üstünü de kapattık. Bu şekilde. Şimdi biraz sulayalım.
Sula biraz.
Bunları da her gün sulamayın ama.
Sulayarak ye.
Her gün sulanmaması lazım zaten. Çok da şey değil. Bizim ev bayağı güneş görüyor.
Hmm.
Büyük ihtimal. Neyse bir şey demeyeyim de nazar değmesin şimdi. Tamam. Bu da çiçeklerimizin.
İkincisi. Evet.
Tamam. Şimdi bunun içinde deney yapalım. Sen pamuğu al, ben bunu alayım. Fark etmez.
Tamam.
Şimdi pamuğu ikiye böl. Böyle açtırabiliyorsun. Aşkım burada çalış da videolarımız da görünsün. Ha.
Evet.
Tamam, açtın mı?
Ee.
Tamam, süper. Şimdi bu toprağı, ay bu pamuğu ıslıyoruz.
Sok içine direkt.
O kadar değil canım. Tamam. Buna ne koyalım? Çiçeği mi domatesi mi deneyelim?
Fark etmez.
Domatesi deneyelim o zaman. Ana, domatesin içine bile şey koymuşlar. <laughs> Ne denir?
Ne bileyim.
Alarm çalınmasın diye.
<laughs>
Şimdi buna
Domatese alarm takan bir millet düşünün yani.
ya domatesin bu pakette ne kadar biliyor musunuz?
seksen kuruş.
doksan kuruş falan herhalde. Bakalım doksan kuruşluk domatesler üreyecek mi? Tamam. Şimdi bunun üstüne kapat. Tamam. Bunu da biraz sulayalım. Yapacağınız tek şey bu. Bunu da bir tabağa bir yere koyalım.
Bence en çabuk bu şey yapar ya.
Evet, olabilir. Genelde biz buna bezelye falan ekiyorduk. Fasulye, bezelye.
Ya elini korkak alıştırma bu.
Tamam. Hayır yeter, tamam. Bunu da kenara koyabilirsin.
Böyle oldu.
Benim elim ıslak, şey yapabilir misin? Ayır onu da. Ayırman gerekiyor. İki kağıdı. Hayır. <laughs> İki kağıdı ayır, evet. Ona da domatesi mi yapsak şey mi?
Fark etmez ki.
Ne?
İki kağıda ayırman. E diğerinin de üstünü kapat.
Aşkım ince olsun. Hayır, ince olması gerekiyor.
Allah Allah. Ya bunu da ayırmak şimdi var ya ölümdür ha.
Beni hiç ilgilendirmiyor. Tamam. Aferin benim aşkıma. Aktivite yapan aşkım benim.
Heh, ah.
Buna çiçek mi? Şey mi? Ay.
Domates kaldı bir tek zaten. Ne çiçek bir şey.
Çiçek kalmadı mı?
Domates domates ha çiçek ah.
Oo, daha bir dünya varmış. Tamam. Getir.
Bu ne domates mi yine?
Kağıdı da getir. Aynı şekilde. Heh, tamam.
Sizce en çabuk hangisi olur? Bence bu ıslaklardan biri olacak ya.
Üf, parmaklarıma <laughs> yapıştı. Tamam, tamam. Bunu da çiçek ektik. Kağıdın içinde çiçek, pamuğun içinde domates. Bakalım. Haydi bismillah.
Ya bu nasıl?
Aferin, öğrenmişsin, dur. Yavaş yavaş.
Eyvah eyvah.
Tamam. Okey. Bunlar tamam.
Evet şimdi diğerine geçelim hocam.
Şimdi.
Saksı değiştirecektik galiba.
Şimdi diğerleri evet. Şimdi bizim evde bir dünya çiçeğimiz var. Aşkım neden böyle duruyorsun ya? Of ne güzel bak.
Ne bileyim bir şey oldu.
Oo.
İ- İğrençsin.
<laughs> Şimdi bizim evde böyle bir şey var. Bunu aşkitom almıştı bana. Ama ve lakin aloe vera benim Türkiye'de vardı. Kocaman olmuştu. Bunun saksısı artık küçük.
Evet.
Bunu değiştirip bunun içine alacağız şu an için. Tamam mıyız? Bunun içinde de su vardı.
Tamam olsun daha iyi.
Ne yapacağız suyu?
E kalsın içinde.
Hayır ya, toprak atacağız içine.
E tamam toprak emecek zaten onu.
Üf, neyse tamam. Sen o zaman he, tamam onu yap, ben de aloe vera'yı çıkarmaya çalışayım.
Atayım mı toprak?
Çünkü bu dallandıkça buralar... Aşkım ama bu saksı boş kalacak.
Ben onu doldururum.
Aa, çabuk çıkıyormuş. Dur kırmayalım şimdi. Hoppala. Ay çok tatlış ya. Yerim ben bunu. Şaka şaka yemem.
Yüzüne sürersin.
Evet. Güzel bir çiçek. Tamam. Tamam şimdi bekle. Bunu böyle alıyoruz direkt.
Allah ne verdiyse.
Aynen. Yani bu şekilde oldu. Bunu böyle hafif oyuyoruz. Bunu içine oturtturup dışına tekrar koy aşkım, getir. Ama dalların üstüne koyma. Et şeyine koy. Etrafına. Evet, öyle. Tamam. Süper.
Bu arada arkadaşlar yeni şarkılar yapıyorum.
Yavaş. Tamam, fazla yok.
Yakında yeter mi?
Yeter bu kadar. Hı hı.
Yakında yayında olacak onlar da. İnşallah beğenirsiniz.
Onu da Hüseyin'in sayfasından takip edebilirsiniz.
Hüseyin Lozan, Hüseyin Lozan Official.
Hayır ya, yanlış adres verme.
<laughs>
Şuraya yazarız biz şimdi. Oh mis gibi oldu çiçeğimiz, balımız.
Sulayacağım mı onu?
Aha, birazcık su dökeceğiz ona. Ama gerçi bunun dibinde su vardı. Nasıl yapsak şimdi? Neyse çok az dökelim.
Biraz koy.
Aynen. Oh maşallah.
Şimdi şeyi bunun içine ona dökelim şimdi de.
Tamam. İşte bu kaktüsüm de vardı. Şimdi aloe vera'mız da oldu. Bu şekilde. Pardon, buradaydı kamera.
Hı hı.
Tamam. Bunu da kenara aldık. Şimdi böyle bir Noel kaktüsü almıştık.
Ama bu yaşıyor mu?
Yaşıyor.
He.
Ama çiçek açmamıştı. Bunun içine de doldursak mı? Kaldı mı daha?
E bunu bunun içine alalım direkt.
Tamam öyle yapacağız.
Tamam at.
Tamam bir saniye. Aa, benden şeyli çıktı bu çocuk.
Skandal.
Aa, skandal. Yenmiyormuş bu çiçek. Öyle yazıyor.
Ya
Tamam koy. Ama bunu nasıl çıkartacağım bunun içinden? Hmm, oldu tamam. Tamam kenarlarına dök tekrar.
Elinle al.
Hı hı.
Bayağı aldın ya. Yarısını bile dışarı döktün.
Aşkım dur.
<laughs>
<laughs> Doldur küreği. Bence bunlar bu yüzden açmıyor. Çünkü küçük kaldı bunların şeyi. Buraya getir.
Tamam. Galiba yetecek o kadar.
Yeni evinize hoş geldiniz.
Evet.
Şimdi bu kalan şeyi de arkadaşlar, biz bir tane çiçeğimiz var.
Ama ilk...
Ağacımız var. İlk eve taşındığımızda Selin'e hediye almıştım.
Evet.
Ee, onu da şimdi büyük şey alacağız ama onun da tabii ki toprak yetmeyecek.
Evet.
Daha toprak almamız gerekiyor.
Ama zaten onun toprağı da var. Şimdi bunlar da tamam.
Ha doğru.
Bunların dışını sonra temizleriz. Bunlar bayağı sulandı. Bir daha da sulanmayacak büyük ihtimal. Eğer baktık gördük toprağı az geldi, annemden alırız tekrar. Ha, bunları da.
Vereyim mi daha toprak var çünkü.
Yok, onu bir yapalım önce.
Tamam.
Hoppala. Hoş geldiniz mekanınıza. Şimdi bunlar kalsın. Bunlar başka ekim yaparız. Bunlarla.
Aa bunlara şey yapalım mı? Domat, kalan domatesleri ekelim.
Ne aşkım çok olacak. Ne yapacağız o kadar domatesi?
Ha doğru. Yeriz.
O domatesleri bunun içine ekeriz. Bunlar bu arada çeri domates. Bakalım inşallah güzel olur. Şimdi en büyük saksıyı getiriyorum.
Hadi bakalım.
Dı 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 dın. Bunun içine ağacımızı ekeceğiz. Aa, aşkım dur, hayır dur. Sen ağacı getirsene, benim elim çok pis. Onu getir, onun toprağını önce bir bakalım, ölçelim, tartalım.
Geliyoruz. Ağacımız geliyoruz.
Geldi.
Yeter yeter.
Ne?
Toprak yeter yani. Aşkım yetmezse ekleriz sonradan. Şimdilik ekleyelim hepsini.
Tamam.
Ek, sonra ekleriz bir daha.
Tamam.
Tamam. O zaman ben boşaltıyorum bunu.
Hadi bakalım. Ne yapacak çok merak ediyorum.
Hadi bakalım. Bu şey kedi boku kadar kaldı be toprak. O zaman ne yapalım? Gene ekelim mi?
Bir düşüneyim şimdi.
Burası beş kilo alır ha toprak.
Bayağı alır dedim ben sana.
O zaman ineyim o yeşilliğe, yeşillikten toprak indiregan yapayım.
Evin önünden. Bak şimdi bunu alıp bunun içine oturtalım.
Tamam.
Annem yarın öbür gün geldiğinde fazladan etrafına koyarız, tamam mı?
Tamam. Ama nasıl çıkaracağız bunu?
Yok, bunun üstüne tut. Tamam gel getir. Bunun üstüne tut.
Ben tutayım, sen çıkar.
Ha, tamam. Korktun mu? Bak bu kadar basit.
Ana çıktı lan iki dakikada.
Tamam çek onu. Baksanıza aşağıdaki şeylerine. Ne denir buna?
Dallar.
Dallarına. Aa, aslında evet, bir etrafına kalmış olacak. Ya şu an görmüyorsunuz, sonra çekerim size. Bu böyle ortada olacak. Ay rengi çok güzel oldu. Bunun etrafına da koyacağız. Bunu da çıkaralım artık. Bir şey yaramıyor.
Hı hı.
Ama bunu domateslere bağlarız büyüdüğünde.
Olur. Bunlar zaten kalacak.
Aynen.
Bu çiçek de tamam. Şimdi bu çiçek aslında çiçek dediğime bakmayın. Bu bir ağaç. Ve bu ağacı da e, şimdi koyuyoruz videolarını. Ektik aslında. Ama ve lakin bir küçük e, sistem teknik hatadan dolayı bazı görseller yok.
<laughs> Şarjımız bitti.
<laughs> O yüzden bu çiçeği, bu ağacımızı da ektik. Bu ağaç aslında e, ilk geldiğinde biraz minnaktı. Ve şimdi büyük oldu. Aslında bu iki ağaçmış. Sonradan fark ettik. Bunu ayıracağız. Bunu büyük saksıya koyduk. Ve şu an için e, toprağımız yetmedi diye tam olarak koyamadık. E, ekemedik yani. Bunu on beş derece sıcaklığında kalacakmış, oda sıcaklığında. Bunu zaten evde bırakıyoruz. Bu ağaç çok sıcağı sevmiyormuş. Fazla da sulanmıyormuş zaten. on beş günde bir falan sulanıyor. Bunu da ektik. Orada göreceksiniz görselleri. Bu videoyu artık ee, asistan kapatalım. Gelin. Gel. Güzel çiçeğimizle kapanış videosu yapalım.
Mevlüt Usta.
Ve aslında diğer videoda bir şeyler anlatıyordum. Bir de şöyle bir deney e, yapılmış ve ben buna inanıyorum. Mesela bir çiçeğe, bir böceğe, bir e, ağaca, böceğe, böceğe, çiçeğe <laughs> e, güzel davrandığınızda, konuştuğunuzda, şarkı söylediğinizde, işte ay bugün yaprakların çok güzel, bugün seni sulayacağım falan dediğinizde bu çiçekler daha çok büyüyor, daha çok canlanıyor.
Böceği değil. Böcek. <laughs>
Ve mesela bir çiçeği alıp karşınıza üf sen bugün çok çirkinsin, çok kokuyorsun ve iğrençsin falan fişman dediğinizde çiçek büyümüyormuş, açmıyormuş.
Peki bir şey sorabilir miyim? Şimdi bu alakasız olacak konuyla bu arada. Şimdi bu e, bu bildiğimiz kök salmış arkadaşlar.
Evet.
E, biz bunu suya koyarsak kökleri uzuyor mu hocam?
Uzar ama zaten kökü var. Koymana gerek yok. Evet.
Ha, iyi tamam o zaman.
Ne anlatıyorduk? Şimdi bunun deneyimini yapacağız. Şu çiçekleri ektik ya. O çiçekler filizlendikten sonra şurada küçük, buradayım. Hop. Bunlar var ya, işte iki üç tane çiçeği bunun içine koyup buna küfür edeceğiz.
Onları alacağız.
O Hüseyin'e ait.
Amısına koydu.
Şşt. <laughs> Buna küfür falan edeceğiz. Bir şeyler böyle kötü söz edeceğiz. Diğerlerinde normal davranacağız ve bunun deneyimini yapıp Instagram'da veya YouTube'da paylaşırız.
Aynen.
Ama ileri doğru birkaç ay sonra büyük ihtimal hani anca filizlenecek.
O yüzden takip edin.
Bakalım gerçekten bu deney gerçek mi? Şimdi videomuzu kapatabiliriz. İyi iş becerdik. Bahçemiz oldu artık ve havalar güzel olduğu için artık bahçemizde Takılacağız.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Ay bahçe diyoruz ya şuna. <laughs> Balkon.
Bizim burası bahçe oldu vallahi.
Vallahi balkonumuzda. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bu çiçeği olan varsa, ha onu sormuştum bir de. Bu çiçeği tanıyorsanız buraya ismini koyuyorum. Varsa sizde bu ne kadar büyüyor? Kaç senede büyüyor ve boyu falan ne kadar, onu merak ediyorum. Onu bana yazarsanız çok sevinirim. Ee, Selo'nun mahsulleri videosuna sonuna geldik. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Instagram'ımda da abone olun. Çiçeklerim için de abone olun. Benim için de abone olun. Bye.